Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl? Bugün böyle sizlere çok güzel bir kahve falı hazırladım. Siz değerli izleyenlerim, yorumlarınızı, beğenilerinizi böyle dört gözle bekliyorum. Şimdiden kanalıma abone olan izleyenlerim niyetime dahildir. Abone olan izleyenlerime, yorum yapan izleyenlerime, beğeni atan izleyenlerimin elleri dert görmesin. Neyse haliniz o çıksın falınız arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izleyin. Uyanları kabul edin, uymayanları kabul etmeyin arkadaşlar. Kahve falımız genel bir kahve falı, kişiye özel değil. Burada duru görü hislerimle telvelerden yola çıkarak sizlere olumlu ya da olumsuz bir şekilde yorumlar yapacağım. Bunun üzerine böyle güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hadi bakalım. Neyse haliniz o çıksın falınız. Niyetiniz niyetim olsun, niyetim de niyetiniz olsun. Yakın gelecekte bakalım zamansız zamana karşı siz değerli izleyenlerimi neler bekliyor. Şöyle bir açalım. Şöyle bir yapalım arkadaşlar. Sıkıntılarınız var, atacaksınız ama böyle çok gözyaşı dökmüşsünüz. Çok aşırı derecede. Şöyle bir gösterdikten sonra, bu arada kanaldan uyarılar geliyor arkadaşlar. Şöyle bir yapalım. Bakın arkadaşlar, güzel bir haberiniz var. Ocak ayından gelen bir sıkıntınız var ama bu sıkıntıyı da böyle arkanıza alacaksınız. Niyetiniz temiz, güzel arkadaşlar. Bir kişiyle bağlantılı bir niyetiniz var. Bu niyetiniz de böyle gerçekleşecek. Bütün yükü üzerinize almışsınız. Sırtlandığınız ve üstlendiğiniz bir sorumluluk ya da böyle yükünüz üstünüzde çıkmış. Arkadaşlar özellikle burada sanki böyle birisi var. Gerçek yüzünü saklamış ya da olduğu gibi görünmeyen birisini görüyorum. Gölge gibi çıkmış bu kişinin suratı ve yarım bir ay oluşmuş burada. Yani aslında size farklı görünüyor. Yaşadığı ya da bulunduğu konum çok farklı olabilir. Yani bu bir yılan ya da bu kişinin içinizde olan düşünceleri çok farklı arkadaşlar. Size kendini çok iyi göstermiyor. Saklı gizli olayları var arkadaşlar burada bu kişinin. Özellikle bir erkek gözüküyor. Bu erkek, hatta bu kişinin sırtı epey, epey büyüklü gözüküyor. Yani konunun sahibi, rütbe sahibi birisi diyebilirim. Bu kişinin de kafası çok fazla karışık, içinde duygularını gizleyen ya da saklayan birisi var diyebilirim. Ama aydınlığa çıkartacak ya da sizi uyandıracak bir şeyler olabilir. Yani bazı olayları sorgulayabilirsiniz, özellikle bu dönem içerisinde. İ harfi var, K harfi var. Ee, R harfi var. N harfi var arkadaşlar. Ama fazlasıyla böyle tepenize çıkarttığınızı, şımarttığınızı görüyorum. Aslında olduğundan daha farklı görünüyor ve fazlasıyla keyfine düşkün birisi gibi çıkmış. Ama şartlanmayın, oluruna bakın, önünüze bakın derim. Üzerinizdeki yorgunluğu atıyorsunuz. İkiye bölünmüş bir hane var. Direkt böyle ikiye bölünmüş bir erkek. Yani bu kişinin aileden birisi de olabilir ya da düşündüğünüz birisi. Sanki böyle uzun zamandır istediği bir niyeti var. Bu bir ev değişikliği olabilir ya da bulunduğu ortamla alakalı netleştirmek ya da isteyeceği bir süreç diyebilirim arkadaşlar. Özellikle böyle kocaman bir altı var. Altılı bir tarih içerisinde bunu yapacak. Yani 6 hafta 6 gün olabilir arkadaşlar. Net bir konuşma ya da bu konuda size düşündüreceğinizi söyleyebilirim. Ay konuşamadım. Paylaşırken de çok ferahlayacaksınız. Konuştuğu, anlattığı zaman sizin de içinizde bir güven, bir düşünce oturabilir. Rahatlamalarınız olacak. Arkadaşlar burada iki kafalı birisi var. Resmen böyle iki kafa çıkmış bir gövde gözüküyor. İki yüzlü davranan ya da böyle size karşı aslında biraz böyle menfaat çıkarı olan birisi olarak görüyorum. Bu kişiyi siz çok fazlasıyla taviz veriyorsunuz ve yanı başınızda bu kişi. Yani hem hayatınız dolsun istiyorsunuz hem güvenmiyorsunuz. Aslında biraz böyle çıkarları var ve çok da sinsi çıkmış hareketlerinde, tavırlarında. Resmen iki kafa yan yana bir omuzun üstünde çıkıyor. Özellikle bu aralar kimseye güvenmeyin ya da böyle bazı olayları gözünüzdeki perdeyi kaldırın. Duru bir şekilde, net bir şekilde bakın. Çünkü sizin de şaşıracağınız, hatta böyle düşüneceğiniz olaylar olabilir. M harfi çıkmış, ucunda N ya da M var. İsminde, soy isminde diyebilirim. Araçla ilgili bir alım satım görünüyor arkadaşlar. Burada bir bayan var arkadaşlar. Bu bayanın önünde de böyle oturmuş bir kedi görünüyor. Böyle koyu renkte bir kedi çıkmış. Düşündüğünüz kişiyle aranıza böyle bir mesafe ya da soğukluk girmiş olabilir. Ya da düşündüğünüz kişiyle alakalı şüpheleriniz ya da güvensizliğiniz var diyebilirim. Ama köşede görünüyor. Erkek biraz daha yapılı, üstü kalıplı, hafif kirli sakallı ve esmere yakın bir erkek gözüküyor. Ve boyu uzun çıkmış.
Bayanın saçları böyle hafif dalgalı. Arka tarafı bayağı bir kabarık görünüyor. Saçlarının buradaki kişiye ben çok fedakar görüyorum. Bayan elinden geleni yapmış ve uğraşıyor da hala peşinde çıkmış ama arada bir kara kedi var. Ya içini bulandırmaya çalışacak birisi olacak ya da böyle sanki düşündürüyor farklı şekilde. Yani kafası bulandırmak, düşündürme amaçlı bir konu gözüküyor. Ama ben böyle erkeğin kararsız olduğunu görüyorum. Elinde böyle bazı konularda tıkanıp kalmış, bir türlü sanki böyle hareket edemiyor, sizi de netleştiremiyor. Bir ileri iki geri arkadaşlar çaresiz bir şekilde arada kaldığınız görünüyor. Ferahlayacaksınız. Bu kişiyle alakalı düğümleri çözeceksiniz. İçinizde tutmayı böyle atlatacaksınız. Bu sizin ilişkiniz, eşiniz de olabilir. Çünkü sürekli bir muhabbetiniz var. Bir konuda hayır diyeceksiniz. Sanki böyle bir dur işareti çıkmış, durduracaksınız. Ben bunu istemiyorum. Bu konuda eminim. Kendimi de böyle şartladım diyeceksiniz. Ama böyle şüpheleriniz çok fazla çıkmış arkadaşlar. Yani geçmişteki yaşadığınız olaylardan kaynaklı ya da biraz daha böyle attığınız adımda gölgeler var, tedirginsiz. Bakın böyle bir el havaya kalkmış. Arada böyle bu şekilde yapıyorsunuz. Durduracaksınız. Sanki böyle bir uyarı çekiyorsunuz. Ben bu böyleyim artık. Beni bu şekilde kabul et dercesine böyle bir uyarınız olacak. Hatta arkadaşlar böyle bir akrep ikizleri de düşündüğünüz kişiyle alakalı olabilir. Şöyle biraz tabağımıza bakalım. Niyetinizi dileğinizi tutun arkadaşlar. Böyle bir şeyi hep dilemişsiniz ama olmayınca böyle bir vazgeçmişsiniz. Başka bir şey böyle kafanıza takılmış. Onun hakkında böyle bir dileğiniz var. O da akıyor arkadaşlar. Almak istediğiniz ya da böyle bir şeyi tutmuşsunuz ama çok da fedakarlık yaptığınızı görüyorum. Yani bir kredi, miras konusu, hukuki bir durum olabilir. Sizin çok fazlasıyla böyle çaba sarf ettiğinizi ve uğraştığınızı görüyorum ama yani böyle çok az bir vadesi var. Buradaki sürece baktığım zaman hatta böyle bir 1 ile 7 gözüküyor. Yani 17 gün içinde olabilir ya da böyle Mart ayının 17'sine bir bakın. Özgüveniniz yükselince maddi açıdan böyle bir feraha çıkacağınız bir para konusunda gelişme olacak. Hadi hayırlısı inşallah.
Uzun zamandır düşündüğünüz bir hamle var arkadaşlar burada. Yani bu bir yetki ya da bir görev olabilir. Sanki böyle size gelecek bir yetki ya da böyle üst konuma taşınma, yükselme, böyle bir makama resmen kucak açmışsınız ve artık böyle sanki işin ucuna gelmişsiniz. Şöyle bir 10 gün içinde, en fazla 2 hafta içerisinde bir rahatlamanız, ayaklarınızın daha sağlam basacağı bir görev ya da rütbe gözüküyor. Size gelecek bir itibarla alakalı bir konu diyebilirim. Bu aralarda böyle bazı olayları gözden geçireceksiniz. Arkadaşlar bir denge var. Tabağımızın tam ortasında. Özellikle böyle üç kişiyi gözden geçireceksiniz. Konuştuğunuz ya da görüştüğünüz çevrenizle bağlantılı e, A, E, I, İ çıkmış arkadaşlar. Köşede böyle K var, H var. Gözden geçireceğiniz böyle bir durum yaşayacaksınız. Burada böyle benim hayatımda olmalı mı olmamalı mı düşüncesini yargılayacaksınız. Çok güzel bir böyle ibadethane gibi bir yer çıkmış, cami olabilir, türbe olabilir. Bir niyetiniz, duanızda ne varsa gerçeğe dönüşecek artık. Yani çok uzak bir dönemde değil niyetinizle ilgili. Hatta böyle önünde güzel bir at çıkmış, at böyle şaha kalkmış arkadaşlar. Niyetinizi de kalbinizi de bozmayacaksınız. Dilediğiniz ne varsa da yerine gelecek inşallah. Sabırlı ve inançlı olun arkadaşlar. Hoşça kalın.